Fantezi deneyeyim mi?
Dikkatli ol.
Bak çalmaya çalışma.
Ya çalmaya çalışmıyorum. Sallan hakem mermilerini. Hain.
Sensin hain.
Bu ne lan? Bug mı yapmış?
Ödüm bokuma karıştı.
Helal. Gir içeri.
Aa!
Gir içeri.
Mermim bitti.
Oğlum ne oluyor lan?
Mermim bitti. Ya geri zekalı bak yukarıda.
Watch out!
Helal lan sana. Bir daha geliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim canım.
Ben çok kötü oynuyorum şu an. Aşırı moralim bozuk. Beni gaza getir.
Seni bıçakla kaldırırım.
Tut beni. Ha.
Öpeceğim mi kaldırdığında?
Tamam. Bekle. İlk önce loot daha önemli.
Tut benden daha önemli. Helal. Bunu da öğrendik. Aa bu büyük ihtimal bug yapmış. Bug yapmış. Dur dur. Aa ağzıma bomba attı. Kitim yok, kitim yok.
Benim de yok. Git bandaj bas.
Kitim yok, kitim yok. Git ver bana.
Ya git bandaj bas. Kitim yok. Kitim.
Lan bul. Ya yürü lan. Ha yine bak ya.
Oy.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir pubg mobile videosuna. Bu videomuzda Manita ile birlikte Duo Squad oynuyoruz. Çok kötü atladım. Gelen olmadı mı? Gelen gördün mü?
Fark ettim.
Ha o var var, tam gördüm. Daha yeni iniyorlar. Hoş geldin Tuana bu arada.
Hoş bulduk. Nerede adam?
Nasılsın?
Ha şurada. Beklesene bir beni bir koru, kontrol ayarlarımı düzelteceğim. Duymadım.
Silahın var mı silahın?
Var var.
Ha, önde ses var.
Fantezi deneyeyim mi?
Dikkatli ol.
Bak çalmaya çalışma.
Ya çalmaya çalışmıyorum. Gördük. Göz hakkıdır. Onu da bitir. Oo ulan ilk oyunum ya. Zorlanacağım biraz. Tamam. Sen tamamsan gel gidelim.
Her şeyi aldı lan önümden.
Aha orada. Oha!
Hassasiyetlerini değiştirmişler.
Ölümsüzler herhalde. Ölümsüz. Aha oy.
Ben DBS denemek istiyorum.
İki baygın aldım. Diğeri nereden sıkıyor lan?
Bekle arkalayacağım.
Bayağı vurdum ona. Çok yedi, çok yedi. Tamam. Geriye mi kaçtı? Evet. Bak karşı çatı.
Marked a location.
Adamlar.
Aldım onu.
Tamam helal, bitti.
Gel.
Manita mısın be? Benden daha iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Soranlar olursa mobil.
Mermim bitti. Bana mermi at.
Mermin ne? Karşı binayı da baydım ha.
Şunları bulursun. Yo.
Oh oh oh. 556 istiyorsan veririm.
Ya mermi at.
Gel gel, tamam veririm gel.
Mermi mermi.
<laughs> Hadi ben. Ah attım buraya.
Aferin adam ol.
Kes ulan. Ha? Ha, önümüzdeki binada var. Bunları direkt oynadık bu arada.
Gel.
Geldim. Arkandayım. Aldım bir. Oynadık oraya.
Diğerini bana salsana. Kilim yok.
Helal.
Oy canım yok. Alırsın onu.
Tamam son bir kaldı sanırım.
Helal.
O nerede lan?
Hadi basayım.
Aa, aynen aynen önünde.
Bu arada önümde.
Aynen.
Önümde.
Bitti. Ya siz hayırdır ya.
Helal mi?
Sallan arka mermilerini. Hain.
Sensin hain.
Neyiz ya? İlk oyundan da var ya. Paramparça ediyoruz ha. Manita gücü.
Dur dur. Biri var.
Ha? Bot bot. Sen seversin bot oynamayı.
Bot mu ya? Kaç kilin var?
Botlarda olmazsa kilin olmayacak ha. 5 senin.
4. Ay 6x buldum.
6x mi? Onu bana verdiğin gibi.
Hayır. Gel 4x atayım ama.
Olur, o da olur. Bu arada arkadaşlar bu video senin ben var ya.
Aa bende şarp bir şey var. Ben bunu sıkacağım. <laughs>
Aa fişek mi? Dur geliyorum geri. Ya da yok, neyse araba bulacağım ben. Bu arada arkadaşlar bu videoya sağlam bir like bekliyorum.
Ben alacağım.
Kaç like gelsin Tuana? 3000'i var mı?
Bekle düşüneyim. Var.
3000'i var gibi. Hadi arkadaşlar size güveniyoruz. Siz atarsınız, yaparsınız. Güzel like gelse zaten bununla bir de vs atacağım bu botla. VS'ler de çok iyi ha.
Okay.
Vallahi şaka maka.
Rushlayamazsam iyidir bu arada. Çok uzaktasın çünkü.
Vallahi. Aha.
50 kişi falan.
Aha araba geliyor.
Dur.
Bu ne lan? Bug mı yapmış? Bekle bekle, bug yapmış.
Gel buraya, buraya gel.
Gel lan.
Ödüm bokuma karıştı.
Emülatörlerde Pochinki ne oluyor biliyor musun? Arabiklerin mekanı oluyor. Oğlum gelen yok lan, ben görmüyorum ha yine.
Var var var.
Görmüyorum. Heh gördüm.
Erken atladığın için görmüyorsun.
Ortayı biz alalım. İşte değil mi? Çok hızlı atlıyorum.
Aferin. Ben atlamasını bilmiyorum.
Yani çünkü botsun. Silah çıkmadı.
Evet.
Yani bizim seninle VS videomuza göreceğiz ya kimin iyi olduğunu.
Ama sen emülatörden oynuyorsun abi. Çok saçma yani, anladın mı?
Yani ne alaka ya? Ne alaka? Hiçbir alakası yok.
Ben normalde ben emülatörlere kapatıyorum.
Bahane üretme. Nasıl bayılmadın lan?
<laughs> Konuşma da şey gel. Mobil gel.
Yok mobil bize göre değil.
Ben rushlayacağım, bana gel.
Sen kimi araştırdın?
Ya göt. Ben direkt şuradan gidiyorum.
Gel buraya. Helal. Gir içeri.
Aa! Küçük şey ya.
Gir içeri.
Mermim bitti.
Oğlum ne oluyor lan?
Mermim. Mermim yok. Mermim bitti.
Mermin ne, mermin ne?
Vuramadım onu. 5 şeye 9 milimetre.
Al al bunu al. Al bu var.
Ah, çok da güzel kullanırım ya.
Ya bir gelsene şu arkaya kaçsana bir.
Ya tabii oğlum, ben esporcuyum. Kaçamıyorum. Bana sıkıyor.
Hacı alt tarafı atlayıp geleceksin yani sen de.
Tabanca yok. Sen mi sıkıyordun?
Gel sana silah buldum gel. Gel lan gel. Gel. Sal beni gel. Bak şunu da bitir.
Vallahi mı?
Marked a location.
Al AKM attım ha.
Bok çıkarsa uçarım.
AKM attım sana ama.
Ey adamsın.
Öyleyimdir.
Bak şimdi yargıyı izle.
Önümde adam. Gelsene bana. Şunu oynayalım.
Arkandayım.
Ama bir şey diyeceğim. Ben seni çok güzel kurtarmadım mı? Bana bir teşekkür borçlusun.
Ya.
Lan, et lan teşekkür.
Tamam teşekkür ederim.
Şuna bak ya, zorla teşekkür ettiriyoruz.
Tamam. Dur adamı ben vurayım.
Ha önümde.
Adamı ben vurayım. Bana sal.
Sen vuramayacaksın bak. Bak vuramayacaksın eminim.
Ananı avradını. Ödüm bokuma karıştı geri zekalı. Vuramayacağım. Sen benim yavsularla karıştırdın herhalde. Bak aşağı atladı.
Oğlum ona. O sen misin lan?
Lan!
Ha çatıya çıkmışlar ya.
Salak çocuk.
Lan benim oyuna ne oldu? Bekle bizi rushlıyorlar. Biri gitti.
Ya geri zekalı bak yukarıda.
Watch out!
Helal lan sana. Bir daha geliyor.
Bekle.
Teşekkürler.
Rica ederim canım. Kit lazım mı? Attım.
Hı hı.
Arkaya da kaç o sıra.
Şu runik güce çok gıcık oluyorum. Adam bir anda arkamdan çıkıyor.
Çok sıkıntı evet. Oynayalım mı ona?
Gelsene yukarı çıkalım.
Aynen oynayalım.
Kaldırdı. Ya ben niye böyle oynuyorum?
Bitirmesin bitirmesin bitirmesin.
Abi delireceğim şimdi. Salak. Ben çok kötü oynuyorum şu an. Aşırı moralim bozuldu. Beni gaza getir.
Seni bir şartla kaldırırım.
Tut beni. Ha.
Öpeceğim mi kaldırdığımda?
Tamam. Ben çok kötü oynuyorum şu an. Çok moralim bozuluyor.
Bu arada cidden ya. Çok kötü oynuyorsun.
Yatalak oldum.
Niye böylesin sen? Ben de olmasam var ya anasını satayım.
Yatalak oldum. Yatalak oldum.
Bir öp bakayım önce.
Sus. Bekle, ilk önce loot. Loot daha önemli.
Tut benden daha önemli. Helal. Bunu da öğrendik.
<laughs>
Öp lan beni.
Aa, dur.
Öyle bir öp lan beni.
Hadi ya, ne ağladın.
Öp ulan beni.
Ne ağladın. Aa dur. Ha.
Ben seni öpmeyeceğim zaten. Niye yapayım ki? Ha bak bak seninki var. Ama sana bırakmayacağım ya. Ben var ya zındıklığı seviyorum ya.
Ya bak ay. Oğlum, ya yürü git ya. Ben gidiyorum.
Bot değildi, bot değildi, gerçekti, o yüzden bırakmadım.
Başımı alıp giderim ha.
Kaç kilim var? 1 1 2 falandır herhalde ya.
Ne? Sana ne? Bu maç sonu görürsün.
Kaç? 0 değil mi? <laughs>
<laughs> Hayır var kilim. Bana kit at.
Aa bunlar var. Yo haine bak, söylemiyor bana.
Lan.
Hani, lan. Hıncım öyle çık. Aa arkadan o az geldi. Sıçtık. Ay sıçtık, benim buraya oynuyorlar. Aa bu büyük ihtimal bug yapmış, bug yapmış. Dur dur. Aa ağzıma bomba attı. Kitim yok, kitim yok.
Benim de yok. Git bandaj bas.
Kitim yok, kitim yok. Kit ver bana.
Ya git bandaj bas.
Bandaj da yok.
Kitim yok kitim.
Lan bul. Lan bul.
Kimden mi çıkarayım?
Aa iki tane kit buldum.
Aa.
Ayıp lan, öyle şey denmez yani.
Aa. Aa. Öyle mi? Versin bir tane.
Yo. Yürü lan. Al al hadi attım. Bomba at arabaya, bomba.
Hı hı. Geber sonra.
Aa adam buz çekti. İnmiş inmiş. Ya yürü lan. Ha yine bak ya.
Oy. Helal lan.
Orada nasıl bak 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 bak. Bu arabanın bak, bir de şu arabanın içine geçmiş. Görüyor musun? Her şeyi aldım ben.
<laughs> Konuşuyor.
Konuşuyor mu?
Çocuğu. Ha.
Arabic. Arabic my friend. Dön lan lobiye. Dön.
3x'in var mı?
Fışt. Var. Bana 4 ver, vereyim sana.
Ya versene 3x'imi.
Öpücük at.
Hayır.
Öpücük at vereyim.
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Tamam gidelim o zaman. Gidelim. Sıkmayın lan arabama.
Adam var adam.
Kim benim arabama sıkıyor? <laughs> Bekle.
Adam var adam.
<laughs> Arabayı cover alacağım, bekle.
Adam var adam.
Lan bekle, cover alacağım. Öpücük atmak o kadar zor olmamalı yani.
Al hadi al.
Al.
Öleceğiz şimdi, hala öpücük diyor ya. Ha.
Lan arabaya ne alaka? Orada durmuşlar. Ben de burada durayım.
Marked a location.
Geliyorlar.
Yedi lan. Aa yine yedi.
Oğlum HS falan attım lan ben. Niye ölmediler?
Ben de vurdum, ben de vurdum. Sarıkan çıktı.
Sarıkan mı çıktı? Allah Allah.
He, <laughs> valla. Ay kanka tamam.
O sana mı? Sana mı sıkıyor? Ben şimdi onun aklını alayım mı?
Tamam.
Hacı sevgilime sıkan ölür ya.
Helal lan. Gel aşkım gel gel gel.
Bekle bekle, rush atmayalım, bekle. Hemen değil. Bir kasklarını falan alayım ben. Kurmalım var ya. Lan dur, vurma bana.
Sen git. Tamam tamam. Bir body cellat abime.
Annem yazdı.
Sen şuraya bak.
Marked a location.
Bekle o zaman şu tarafı.
Tamam orası bitti gerçi, gel.
Benim kilim yok ya.
Aa arka. Uf. <laughs> Adamın kafasına bir çaktım. Zaten yok oldu.
Benim kilim yok. Dalacağım sana şimdi. Ya bu adam benim nereden çıkacağım nereden biliyor?
Aldım birine.
Mermim bitti. Ya mermim bitti.
Tamam helal helal. Eline sağlık, eline sağlık, güzeldi. Güzel oynadık, güzel yine. Sardı. Bizim sadece var ya bombamız olsaydı almıştık o fight'ı, biliyor musun?
Mermim bitti. Ayrıca şeyim yoktu.
Sağlık olsun ya, güzeldi.
Kitim yoktu.
Sana şuna ya arkadaşlar, bot bu arada yani. 3 kill ne ya? 3 kill ne ya?